Değiştir. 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 Abi tutturmuşum bir hava.
Buyur. Ben 50 tane hava çalarım.
Bize 60 kilometre yol yaptırdın.
500 tane hava çekerim.
Şu kara treni ben çözemiyorum bak.
He, sen çözemiyor musun?
Ha, şu kara...
Kara tren gelmez mi ola, düdüğünü çalmaz mı ola? Gurbet ele yar yolladım mektup. <laughs> Sen beni konuşturacaksın ya.
Abi <laughs> bizim bildiğimiz kara trenle seninki aynı değil ya.
Ben onu, yok bu ben değil.
Bak bizimki kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda solunur halimi bilmez.
Onu bilmiyorum. Şimdi kaybete konuşacağım. Benimle onu sen söyleyeceksin ki ben çalacağım. Onun nakamını alacağım ben senden.
Tamam. Oynama şıkıdım şıkıdımı çal abi.
Sıkıntım neymiş ya?
Var ya abi oynama şıkıdım şıkıdım.
Ben oynaması çalarım.
Çal oynama şıkıdım şıkıdımı çal bakayım.
Ben de onu bilmiyorum işte. Bak sen. Emin ol bilmiyorum ya.
Başka bir şey çal.
Ha, oyun havası çalarım.
Emmoğlu'nu çal Ferdi Tayfur'dan. Oo, çok güzel bu. Mustafa abi. Mustafa abi. Ay.
Buyur abi.
Sağlık durumun nasıl?
Çok şahane.
Kaç parçayı çalarsın böyle bir nefeste?
Bir nefeste.
Heh.
Bir nefeste mi?
Mola vermeden kaç parça çalarsın?
30 parça çalarım.
Attım.
Atmadım. Sayacağım, çalacağım. Keseceğim, çalacağım.
30 parçayı mola vermeden.
Mola vermeden çalacağım.
Bu ciğer nereden geliyor?
Ciğer bir şeye kafana takarsan, gidersin evde karıya kafayı takarsın, şuraya karıyı takarsın, kafaya geçimi kafaya takar derken kafayı üşürürsün, payına da kocarsın. Ben 60-73 yaşındayım. Hiç kimsenin lafını aldırmam ben.
Ne diyorsun?
He?
Yengeyi takmam diyorsun.
Takmam hiç. Buyur.
Repertuarda kaç tane beste var?
Efendim,
Repertuarda kaç tane beste var?
aşağı yukarı 1000 tane vardı abi.
Abi bak Mustafa dayı çok tatlısın, çok şekersin.
Vallahi vardı abi. Gaybete açmıyorum. Ya
Ayağında kundura. Yenge ne diyor bu işe?
ne diyecek, bana karışmaz.
Ne zaman çalasın gelir?
Her gün çalıştım gelir.
72 yaşındasın.
72, 73'e girdim.
Rakip arıyorum diyorsun.
Evet, varsa gelsin benimle barabara böyle flüt çalacak benimle. Yarışa girerim. Gülerim ya.
Ordu'nun en güzel gülen insanı abi.
Evet.
Bir gül.
En güzel insanıyım tabii ki. Ne demek? Ordunun hepsi güzeldir. Ordunun insanların tümü güzeldir.
Bunda fındığın etkisi var mı?
Yok, ne fındığı? Ben diş olmayandan fındık yiyebilirim ya. Ama yaptırıyorum.
Onu demiyorum yani.
Allah izin verirse.
Tamam. Hayır hayır. Fındık böyle enerji verir ya. Bu enerjiyi oradan alıyorsun.
Evet. Evet. Fındıktan değil, su su. Yayla suyu var ya beyefendi. Eti yersin, bir de su içersin, yani tın kadar acıkırsın.
Abi iyi eğlenceler sana.
Su.